Herkese selam. Ee, bu videoda İstanbul'da olan bir Rubik Küp yarışmasını duyuracağım size. on yedi ve on sekiz Ağustos tarihlerinde Osman Bey bölgesinde olacak yarışma. Osman Bey metrodan inip rahatça ulaşabilirsiniz. Yarışma on yedi ve on sekiz tarihlerinde ayrı iki yarışma olacak arkadaşlar. O yüzden hani birine katılıp diğerine katılamazsınız. Ee, yarışma alanımız küçük olduğu için böyle bir çözüm koyduk. Çünkü W C A bir engel koyuyor metrekareye yarışmacı anlamında. Şimdi yarışmamızda iki çarpı iki, üç çarpı üç, üç çarpı üç tekel, piramit ve skewb yarışmaları olacak. Tam anlamıyla bir gün sürecek. dokuz altı civarı. Yarışma programına zaten birazdan bilgisayara geçeceğiz. Orada görebilirsiniz. İlk yarışmanızsa ve İstanbul'daysanız şimdi size yarışmaya nasıl kayıt yaptıracağınızı göstereceğim. Şimdi bilgisayara geçelim.
Ve yazdık ki W C A kardeş. Images çıktı da o çok şey değil. W C A yazdık. World Cube Association diye çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra şurada şey bölümü var. Hatta ben sign out yapayım. Size göstereyim. Sign in üyeliğiniz varsa veya şurada aşağıda sign up bölümü var. Kullanıyorsanız, İngilizce sıkıntınız varsa Google Translate destekliyor. O yukarıdaki pop-up bölümü var. Ona tıklayınca gayet düzgün çeviriyor siteyi. Ya elinden geldiği kadar doğrusu. Buradan sign up bölümünde istenilen bilgileri verip üye oluyorsunuz. Galiba Google üyeliği olması gerekiyor bir yandan da. Sonra üyeliğinizi yaptınız. Sign in diyorsunuz. Sign in dedikten sonra arkadaşlar burada Competitions bölümü var. Bakın sol yukarıda ikinci sekme. All'a tıkladıktan sonra bakın burada sırayla geliyor bütün yarışmalar dünya çapındaki. Burada size tavsiyem ülkemizi seçelim. Güzel ülkemiz Türkiye'yi. Aynen, Türkiye'yi seçtiğimiz zaman gördüğünüz üzere üç tane yarışma var. İstanbul Small A iki bin yirmi dört. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Register'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada bir bölüm açılıyor. Burada yarışma bilgileri yazıyor. Kesinlikle okuyun. Yarışma giriş ücreti burada yazıyor. Ee, iletişim için İskender abinizin numarası yazıyor. Birazdan ne durumda aramanız gerektiğini söyleyeceğim. Burada arkadaşlar katılmak istediğiniz eventleri seçiyorsunuz veya W C A'de önceden çözdüğünüz eventleri kayıtlıysa direkt otomatik size buraya atar. Ben az önce seçtim, kaydımı yaptırdım. Buraya misafiriniz varsa ekleyin ama galiba bu yarışma, ee, misafir olmadan yapılacak. Buraya bir yorumunuz varsa, işte eks-, ekstra bir şey varsa yazabilirsiniz. İşte bu saatte geleceğim gibi özel bir durumunuz varsa o da sadece haberdar etmek adına. Burada, e, register bölümü var, ona tıklıyorsunuz. Ben bir yaklaşık on dakika önce deneme çekiminde yaptım bunu. Şimdi gördüğünüz üzere burada Mert Sağdınç yazmıyor. Biz başvuru yapmamıza rağmen. Neden diye soracaksanız, bu biz başvuru yaptığımız zaman organizasyon bölümüne gidiyor ve oradan onaylanıyor.
Onaylanana kadar iki gün geçebilir, beş saat geçebilir, üç gün geçebilir vesaire vesaire. Bu durumda eğer beş günü geçerse benim şahsi görüşüm, e, İskender abinizi haberdar edebilirsiniz. Ben böyle kayıt yaptım şey hani gözükmedi vesaire vesaire. Ama o ana kadar yaptıktan sonra burada görülmüyor. Kesinlikle stres olmayın. Kaydınız alınmıştır. Çok büyük ihtimal bir sıkıntı yoksa. Şimdilik bu şekilde anlatmam gerekenler. İstanbul Small yarışmasında görüşürüz. Osman Bey metroya yakın metro, ay şey, yarışma alanı. Ee, ben iki günde orada olmaya çalışacağım. Kesinlikle selam verin YouTube'dan geldiyseniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.